Anneciğim söylediğim gibi benim de gitmem lazım. İçim var ya. Sen çocuklara da bakabilir misin? Ne?
Ne?
Anne babaannem çek mi kadar?
Evet anne ya.
Dün neler yaptım biliyor musun? Akşamda odama geldiniz ya. Uyan, uyan, mut olamaz mısınız çocuklar? Hadi bay bay, ben kaçtım.
Anne.
Evet şimdi çitlere babaanne tavuğu yapacağım. Babaanne tavuğumu görmek ister misiniz? Hey yavrularım. He?
Bilmem.
Babaanne tavuğu.
Babaanne şu.
Hadi başlayalım. Babaanne sen bu kadar güzel yemek yapabiliyor muydun?
Evet babaanne.
Ne sandın yavrularım benim? Ben sizin için dünyaları yaparım. Siz ne isterseniz ben yaparım. Ben sizin babanız değil miyim Allah aşkına? 40 yıldır. Ben size kaç yıldır bakıyorum. Ben sizin bebeklerinizi biliyorum. Ben bebecik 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 diyorsunuz. Ay babaanne neyse. Çok güzel görünüyor valla, ben dayanamayıp yiyeceğim.
Ben ye.
Çağırmayı yiyeceğim ben. Bakın tutan ekmeğini yeni yaptım. Sıcak sıcak yiyin valla. Yoksa bakın beni kırarsınız. Oh afiyet olsun.
Mükemmel. Mükemmel.
Afiyet olsun. Bir angor. İyi ki gelmişsiniz.
Ben bir tane de top peynir.
Ben yedim onu. Çekil. Bana hiç yedirtmedin Piringort.
Ya abla ya.
Piringort. Arkadaşlar yiyeyim. Heh.
Ben zeytin yiyeceğim ya.
Ne? Birinci hıyar yerim. Hıyar. Hıyar. Arkadaşlar bu niye ben o? Ahu kızım çay içer misin? Senin de sütünü ısıtayım. Vallahi senin evdeki gibi süt ısıtma makinem yoktur. Fırınım vardır benim.
Olsun babaanne.
Kendime de koyayım. Oldu. Çok da sıcak olmamalı annem dedi. Al bakayım. Hadi benim kar.
Ay babaanne işi
Evet. <clears throat> Evet bakalım.
Afiyet olsun size yavrularım. Hadi bakalım. Şu sofrayı da toplayayım. Şöyle. Sonra bahçeye çıkacağız fındık toplamaya. Ne?
Ne?
Siz boşuna mı sandınız? Bu yemeklerin hepsi boşuna mı sandınız?
Ne?
Evet bakalım yavrularım. Sütünü içtin mi Berengar?
İçiyorum babaanne.
İç. Üç. İç. İç. Hadi bakalım. Gelin.
Geldik babaanne.
Fındık bahçesine gidiyoruz. Ne? Bir de fındık mı toplayacağız?
Ne babaanne, yumurta toplamıyor muyduk biz?
O dündü. Şimdi bakın benim sözüme çıkmayacaksın. Annen de söz verdin. Hatırlatayım size. Yani hatırlatmak istedim size. Evet yavrucaklarım. Ben sizi çok seviyorum. Öpeyim sizi böyle. Oy Berengar.
Babaanne. Baba. Ay. Baba. Ne? Babaanne yarap şarap öpmesene ya. Babaanne sana diyor.
Ahu.
Abla. Ay.
Hadi fındık bahçesine gidelim. Hazır mısınız? Galiba değilsiniz. Ama hazırsınız bence siz. Ben sizi çok seviyorum kuzularım. Oy, sizi yiyeceğim. Bir daha öptüm sizi.
Babaanne ay, hala öpüyor onu ya.
Hadi yürüyün bakayım. Ha, bak sizin saçını keserim valla. Sizin saçınız çok uzamış. Hadi bakalım.
Yok yok babaanne istemez.
Ya da havuç tarlasına mı gidecek bugün?
Havuz tarlası ne be?
Havuç, havuç.
Hı, havuç.
Evet. Yoksa bugün şeye mi gidecek? Lahana tarlasına mı? Yoksa bugün ne yapabiliriz? Bugün güzel. Bugün hıyar tarlasına gidelim.
Hangisine gideceğiz babaanne ya?
Tüm tarlalara gideceğiz. Yani karışık olan tarlaya gideceğiz.
Karışık tarla mı vardı?
Yani tarlaya gideceğiz.
Tereyağı.
Tarlaya. Hazır mısınız yavrularım?
Bilmiyoruz babaanne hazır mıyız değil miyiz ya?
Sen niye bu kadar güzel kokuyan bir kız? Babaanne ne diyorsun? Bok kokuyor o. Hayır, ne güzel benim köyüm kokuyor yani bura kokuyor. Babaanne çok kötü kokuyor bir kız. Ben yıkayamamıştım doğru. Babaanne burada şampuan var mı? Yok yavrucuğum. Ama bak böyle şampuan var. Bu ne ya?
Hı? Abi o ne gerçekten?
Bu ne biçim şampuan babaanne ya?
Hı.
Ben Pringles'ı yıkayıp arkadaşlar geleyim. Evet, Pringles yıkandı. Babaanne ben de bugün hiçbir yere gitmeyelim, kalalım evde.
Bence de babaanne.
Ne dediniz siz? Ne dediniz? Hiç bir şey demedik biz.
Evet ya, hiçbir şey demedik. <laughs> Evet.
Ay.
<laughs> Yani neden bir şey diyelim ki yani?
Tabii diyemezsiniz. Tabii diyemeyiz.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Zaten akşam olmak üzere. Boş ver, hadi bugün de çıkmaya verelim. Evet. Bugün de Pringles'la uyuyacağım.
Babaanne anne yarın ablamla oynayacaktın. Ya.
Ben seni çektim Pringles.
Yarın da ablamla oynasan olur mu babaanne?
Hayır, seninle uyuyacağım.
Ya babaanne neden beni kafayı taktın sen?
Hadi bakalım. Tabii ki de akşam olmadı. Ne akşamı? Arkadaşlar bu hayal gördü bu arada, onu söyleyeyim. Sabah sabah. Fındık bahçesine gitmeyeceğiz diye bir şey yok.
Ya hayır ya.
Akşam olduğunu mu sandın? He?
Of ya. Of ya.
Evet bakalım. Şimdi gidiyoruz.
Tamam babaanne.
Evet, karpuz tarlasına geldik. Ne kadar güzel karpuzlarımız varmış değil mi? Babaanne, bunları Pringles toplayabildiğinden emin misin? Kafasından büyük karpuzlar.
Evet babaanne, bence de.
Pringles bırak bırak. Al bakalım Pringles. Al bakalım.
Babaanne,
He.
ben bunları taşıyabilecek miyim?
Ama tatırsın yavrum. Bak benim için iki tane ben elime aldım. Bak görüyor musunuz? Ne kadar karpuzlarım benim de vardır. Al bakalım.
Görüyoruz babaanne.
Ay, ay Pringles niye benim elime alıyorsun?
Abla, şu karpuz.
Heh.
Abla, şu karpuz çok ağır.
Ne kadar hafif karpuzlar yetiştirmişim. Ver ablarım sen bana.
Abla, bunları taşımak çok zor.
Al ablacığım. Ablacığım karpuzu niye yedin tamamını?
Abla,
Oy, karpuzları mı yedin? Of siz de hiçbir işi beceremiyorsunuz. Ya elinde hiçbir şey yok. Şimdi ne yapıyorsun? Hadi karpuz toplayın. Daha çok şey mi toplayacağız? Komşular da karpuz getirebilir.
Ne?
Hatta karpuz kestim eve gidin size. Ya yeme yeme.
Babaanne,
Acıktığını gene bana söyleme. Dünyaları yedin.
babaanne, çok ağır karpuz, ne yapayım?
Benim şunları alın bakayım, benim ellerim doldu.
Yedim.
Daha bir sürü karpuzum benim var.
Görüyoruz baba.
Ya yeme yeme.
Babaanne, ne yapayım? Çok ağır.
Şuna bakın, ben nasıl o zaman satıyorum.
Babaanne.
Hadi bakalım gidelim. Şu karpuzları da al bakalım. Ahu. Al. Ye şimdi. Hadi. Artık elinde bir çok karpuz var. 2. Ay. Evet. Şimdi babaanne şova geri geldiniz. Evet yaptıklarım. Bianca, dersin bakayım sen. Dilim karpuzu mu yoksa babaanne profiterolü mü?
Bilmiyorum babaanne, bilmiyorum.
Dilim karpuz da keseyim, babaanne profiterolü de keseyim. İlk önce dilim ay kahu ay ahu. İç minnet işte. Ben turda kaçayım hemen. 3 dilim yeter mi?
Yeter babaanne, yeter.
Sen benim yerime oturmuşsun. Hayır, ben sana 6 dilim yapayım. Kahu. Sen de yapayım kızım. Al bakalım. Şimdi babaanne profitliğindeyiz. Alın bakalım. Oha babaanne.
Evet babaanne. Oha. Evet babaanne. Oha gerçekten. Oha.
Seversen bir daha yaparım çocuklarım benim. Ben seninkini hatta keseyim. Annem kesmeni söyledi. Seninkini iyi de. Evet. Hadi yiyin bakalım. Bir karpuzun tadına bakın. Bal gibidir.
Ben bir hemen bakacağım. Oy. Bakamadım ya. Oy.
Uy arkadaşlar pardon.
Yemedim. O çok güzel karpuzun tadı.
Bakayım. Babaanne çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi karpuz yiyin bakalım. Bugün de Fürtü'de karpuz yedirdim. Yiyin bakayım o. Ah, gel bakayım benim götür.
Babaanne benim elimde vardı zaten.
Ye ye. Ben sana daha çok karpuz getireyim. Karpuz isteyen. Ay pardon arkadaşlar.
Ben.
Ben de. Ye bakayım o zaman.
Babaanne ne yapıyorsun?
Bunu da bıçakladın.
Ahu. Sen pirin. <laughs>
Babaanne, ablamın aslında kestiğin gibi bende de yapma he. Dilim kesiliyor falan.
Kestim bile.
Babaanne ne yapıyorsun ya?
Annenize sakın karpuzun bu kadar tatlı olduğunu söylemeyin. Kim karpuz ister?
Neden ki?
Al bakayım. Al al al. <laughs> Hadi.
Bu ne? Ne yapıyorsun?
Al bakayım, al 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 al. Ye ye ye. Ye babaanne. Babaanne. Tamam babaanne. Ye ye bakayım, ye bakayım, ye. Ben yedim. Ye bakayım, ye. Ye.
Mama ne? Mama, mama.
Ye ye ye. Ben sen.
Ya babaanne ben yaptım.
Hadi bakalım. Akşam olmak üzere. Akşam oldu. Şimdi seninle uyuma vakti.
Bu fese ablamla uyu baba. Babaanne benimle uyu, benimle, benimle.
Evet, seninle uyuyacağım.
İyi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ulan ne oluyor? Tövbe bismillah. Estağfurullah. Estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Estağfurullah tövbe. Tövbe estağfurullah. Estağfurullah tövbe. Aa! Aa!
Ne oluyor Pringles?
Yine saçımı kesmeye çalışıyor babaannem.
Aa, bilmiyorum, kapıdan hadi çıkayım. Hadi uyu uyu.
Babaanne Allah!
Hadi hadi gel yatalım.
Abla ben seninle uyuyabilir miyim?
Tamam. Gel Pringles.
Geliyorum.
Tuvaletin var mı?
Bilmiyorum abla.
Hadi gel tuvalete gidelim. Çok uykumuz var bizim. Bizim uykumuz var yani. Gel bakalım tuvalete.
İnşallah gene tuvalete düşmem abla.
<laughs> Arkadaşlar. Dur.
Abla inşallah öbürki gibi olmaz. Abla vallahi geliyor. Abla vallahi geliyor. Abla vallahi geliyor. Abla vallahi billahi geliyor.
Geliyor vallahi.
Abla beni kurtar Allah Seni. Allah.
Babaanne kalk. Kalk büyük kız saate gitti. Kalk. Kalk babaanne. Babaanne. Ya bir türlü uyutmuyorsunuz siz de ya. Bir türlü uyutmuyorsunuz be.
Babaanne benim.
Hadi uyuyoruz Pringles. Gel sen benimle uyu. Sen boş ver bakalım.
Ne oluyor ulan gene?
Tam
Tövbe sihir yap. Abla büyü yapıyorlar. Abla uyan abla.
Ne oluyor?
Büyü yapıyor babaannem.
<laughs>
Bak gördün mü zehirli süs kelimeler buymuş.
Bu.
Biz de yapalım. Hadi buf. Buf.
Gönü gui.
Buf. Gönlü koyayım.
Yapma yapma. Baba da büyü yapma. Ne yapıyorsun be? Büyü falan yapmıyorum ben.
Babaannem büyü mü yapıyorsun sen?
Yo. Nereden çıkardın?
Agodu bagodu ne?
<laughs>
Agodu bagodu nereden çıktı o zaman? Agodu bagodu.
O sana masal anlatıyorum. Sana masal anlatayım mı Pringles? Sen uyu ağı. Geç yatağa bakalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kabul zaman içinde. Zamanların birinde bir kurt adında küçük bir kurt yatanmış.
Hayır, Pringles olmaz, Pringles olmaz.
O bir kurt adında kurt babaannesinde kalırmış. Babaannesi öyle güzel yemekler yaparmış ki onu hep şımartırmış. Sonra bir gün babaannesi kurta dönüşmüş ve Pringles'ı yemiş. Bitti.
Hayır, hayır, sen canavarsın.
Tövbe tövbe, bu bir şey. Ne denir? Masal masal. Hadi gel Pringles uyuyalım. Gel Pringles ya. Gitti Pringles.
Aa.
Vay canına. Bu da ne? Aa, bu ne böyle abla, uyan abla.
Ne oluyor be?
Abla, abla bak.
Ne oluyor? Elim ne oluyor?
Bak. Abla şuraya bak, şuraya bak, şu tabloya bak.
Tamam, ne oldu?
Şu tabloya bak. Aa!
Aa!
Abla bu ne?
Ben de bileyim.
Abla kesin bu evde öcüler var.
Hadi sen tuvaletin vardı senin. Sen geç tuvalete. Babaannem gelmez bu sefer.
İnşallah. Abla vallahi billahi geliyor gene. Abla, abla vallahi geliyor. Abla vallahi gene geliyor.
Geleme.
Abla vallahi geliyor.
Gelmez.
Abla, abla, abla beni kurtar abla.
Babaanne, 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 ya, tuvaletimi yaptım.
Abla, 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 Allah rızası için. Abla beni kaldır, kaldır. Ay sen onun yerine beni kaldırsana.
Benim kız var burada. Oy yavrum, ne güzel de oturuyor. Neyse.
Deli bu kadın abla.
Açıkları açayım bari, uyanmış benim torunlarım. Hadi gel.
Uyandık babaanne, uyandık, uyandık.
Hadi gel bakalım bir kat. Klozetin kapağını ya açmadın oturdun bir kat.
Bir şey olmaz babaanne.
Hadi gelin. Ben size güzel bir yemek hazırlayayım.
Babaanne akşam akşam gece gece yemek yiyin.
Evet, size patates kızartması yaptım.
Babaanne hangimiz yiyeceğiz?
Tabii ki ilk önce fırına verelim.
Babaanne ocakta pişirilmiyor muydu?
Hayır, fırında benim gözlüğüm nerede? Ben de niye sizi tam göremiyorum diyorum ya. Sizin yüzünüzü göremiyorum. Bu tatlı yüzünde. <laughs> Uy, ben sizi yerim yavrularım. Hatta evet, sizi ilk önce doğrayarak yerim. Sizi doğrayarak yerim.
Babaanne vallahi doğrayacaksın.
Doğraya doğraya yerim.
Babaanne herhalde gerçekten doğrayacaksın. Elinde bıçak var çünkü.
<laughs> Sizi doğraya doğraya yerim. Patates de doğrarım.
Doğradım babaanne ya.
Hadi bakalım yiyin.
Babaanne soruyor.
Ye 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 ye.
Babaanne zorla yedirmesen mi? Biz kendimiz alıp yiyebiliyoruz da.
Ye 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 ye. Hadi bakalım.
<coughs> Boğazımda kaldı.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti.
Resmen. Bitti.
Kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın.
Almayı, satmayı unutmayın.
Bu videoya da 6 ya da 7 like gelirse devamını getireceğiz. Bir de benim kanalım ve Ayçiçek TV kanalında abone olmayı unutmayın.